Eline dokunuyorsa ver gitsin. Hani anlatırlar ya, Ahmet bin Hanbel, Yahya bin Ma'in Cuma'ya girmişler, cami tıka basa dolu. Kussas tam endamı, kas, kıssacı endamıyla, görüntüsüyle minberi dolduruyor. Anlatıyor böyle. Allah şöyle bir şey yaratır. Bir kere bunu söyleyene Cenab-ı Hak şöyle bir işte kuş yaratır. Şu kadar gagası vardır. Her gagasında 70 bin bilmem nesi vardır. Her 70 binin bilmem neresinde bilmem 70 bin tane daha nesi vardır. Tabii millet o esnada bağıranı, çağıranı, o kültürü biliyorsunuz. Bitince bunu İbn-i Hibban yanılmıyorsam Zuafasının girişinde anlatıyor. Tabii girişte Yahya bin Ma'in Ahmet bin Hanbel anlattı diye bir de isnat zikrediyor buna. Onlar da oradalar. İmam Ahmet Yahya'ya bakıyor, Yahya Ahmet'e bakıyor. Ne iş diye. Çıkışta tabii bu atiyelerini toplamış bunlar, biliyorsunuz bu işi. Para için yapıyorlar. Şimdilerde kitap sattırıyorlar çıkışta bunlar da. Çıkışta atiyeleri topluyorlar. Ahmet bin Hanbel böyle uzaktan veya Yahya bin Ma'in böyle bir el işareti yapınca heyecanla gelmiş. Bunlar da bir şey verecekler diye. Ya demiş, öyle bir hadis anlattın ki hani biz hiç duymamıştık, ilk defa burada duyduk. Bir de bizim adımızı verdin. Yahya bin Ma'in, Ahmet bin Hanbel diye. Hani biz böyle bir şey bilmiyoruz. Adam bunu duyunca bakmış bunlar para vermek için değil, hesap sormak için işte isnadı soruyor. Bunlar isnadı sormaktan, sahih mi değil mi diye kurcalamaktan rahatsız olan tipler. Ne diyorsak o işte kitapta var, bir yerlerde geçiyor. Al baş tacı et yürü diye böylesi bir kitle ve bu kitlenin rantına talip olanlar. Tarihten beri böyle, ilk defa bugünküler değil. Demiş bak ben Yahya bin Ma'in, bu da Ahmet bin Hanbel. Biz böyle bir rivayetten beriyiz. O da demiş ki ya ben çoktandır Yahya'nın ahmak biri olduğunu duyardım ama hani insan gözleriyle bir görünce daha bir şey oluyor. Gerçekten ahmakmışsın diyor. Yahya bin Ma'in demiş ki nasıl anladın ahmak olduğumu? Demiş ben demiş bugüne kadar 17 tane farklı Yahya bin Ma'in'den hadis almışımdır. Bu dünyada bir tek kendini sen Yahya bin Ma'in mi zannediyorsun? Başka Ahmet bin Hanbel mi yok? Deyince onun bu pişkinliği karşısında Ahmet bin Hanbel yüzünü kapamış. <laughs> Hani bırak gitsin şunu demiş.
Bırak bırak gitsin bunu, yani tahammül sınırlarını zorlayacak bir pişkinlik var. Bir yani diyelim artık. Ve bu kültür devam ediyor ve hadis ilmi bunlardan çok zarar görmüş. Yani ve bunlar bazen kendilerini de hani biz bu tür uydurmalarla halkı daha fazla dine heyecanlandırıyoruz diye savunmaya da kalkmışlar. Hem Resulullah iftira ediyor ve Resulullah'ın tehdidiyle doğrudan cehennemlik bir suç işliyor. Hem de güya sözüm ona işte insanları hayra, iyiliğe, dine teşvik ettiğini bu uydurduklarıyla düşünebiliyor. Bunlar hadis usulünün dışındaki süreçler, batıl süreçler, İslam'ın zarar gördüğü süreçler. Velev ki anlattığı şey ile hani bir oruç tutarsan veya şu üç kelimeyi ardışık şu kadar sayıda söylersen diye böylesi bir şeye teşvik ediyor olsa bile bunlar ya ufacık şeylerin ucuna cennetleri serdiler, küçücük minicik hayırların, yahut minicik günahların ardından cehennemin dibine gönderdiler. Sonradan gelen nesiller bu nasıl din dediler ya. Biri orada ufacık bir şey yapmakla dorukları zorluyor, öteki burada minicik bir günahla cehennemin dibine çakılıp kalıyor. Bunun tutarsızlığı gördüler ve bu tutarsızlık dine mal edilmeye başladı. Dolayısıyla Resulullah'ın söylediğine dair elimizde isnat iyi bir sebeptir. Eğer o iyi bir sebep yok ise Resulullah'a onu atfedemeyiz. Edersek cehennemlik bir günah ile karşı karşıya kalırız.